Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, uzunca bir aradan sonra yine karşınızdayım. İddialı şeyler söylemeyeceğim. Daha doğrusu haddimi aşarak bilmediğim konular hakkında fikir beyanında bulunmayacağım. Yine de bildiğimi zannettiğim ya da hakkında baya bir malumata malik olduğum, zehabına kapıldığım mevzularla alakalı bir şeyler söyleyebilirim. O kadarlık da olur dostlar. Çünkü bir şeyler bilenle bilmeme arasında çok fark olsa gerek. Bunu neden söyledim? Birçok insan ismi, ünvanı ne olursa olsun bilmediği mevzular hakkında bilmişlik taslayabiliyor, bildiğini zannedebiliyor. Bu sebepten de bizler de hakkında uzman olduğumuz konularda dahi zaman zaman ne kadar bilgisiz olduğumuzun farkına varabiliyoruz. Bu bilimsel bir veri olabilir, dini bir konu olabilir ya da hayata dair herhangi bir mevzu olabilir, doğayla alakalı bir şey olabilir ya da mühendislik bilimleriyle alakalı bir şey olabilir. Önemli değil, ya da ampirik günlük bilgilerle alakalı bir mevzu da olabilir. Ya da yemek yapmayla alakalı bir şey olabilir ki benim tamamen sınıfta kalacağım bir şey yemek yapma durumu. Şimdi dostlar, lafı fazla uzatmayalım. Uzunca bir aradan sonra neden koronavirüsle alakalı böyle bir video paylaşımı yapıyorsun Davut Dağ diyebilirsiniz. Hatta birçoğunuz şunu diyebilir, düşünebilir. En azından beni tanıyan arkadaşlar. Beni çokça eleştirmeyi kendilerine şiar edinmiş olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Hah Davut Bey, bir sen eksiktin bu koronavirüs konusunda. Sen de ekibe katıldın. Artık cümbüş patlasın, vur patlasın, çal oynasın şeklinde <laughs> düşünebilirsiniz. Hak da veririm, doğrudur. Bizler de koronavirüs konusunda sosyal medyayı, basını işgal eden, teşkil eden, işgal eden daha doğrusu yetersiz insanların, sözüm ona birçoğunun isimlerinin sol tarafında ünvan da olabilir, kişilerin hadlerini aşan, boylarını aşan laflar ettiklerini görüyoruz. Hatta geçenlerde bir televizyon kanalında, isim vermeyeyim, bir zat demişti ki ya birçok gazeteci arkadaş biyolog kesildi, mikrobiyolog kesildi, hatta virüs bilimci kesildi. Belki virüsün bile tanımını yeni bellemiştir. Lise seviyesinde bile biyoloji bilgi, lise seviyesindeki biyoloji bilgisine bile sahip olmadan şimdi koca koca mikrobiyologları eleştirme cüretinde bulunuyor şeklinde sözler söylemişti. Ben de doğru söylüyor bu zat demiştim. Harbiden öyledir dostlar. Bu konu sadece bu koronavirüsle alakalı olması gerekmiyor.
Hani beni takip eden arkadaşlar bilirler. Zaman zaman videolarım içerisinde teoloji, felsefe, dini konularla alakalı ya da zaman zaman bazen bilimsel konulara da temas eden o videolarımda da söylemiş olduğum ve tarafınızdan da kabul gördüğünü zannettiğim bir söz vardır. Haddimizi aşmadan bildiğimiz konularla alakalı konuları konuşmak icap eder. Eğer bir mevzu hakkında bilgi sahibi değilsek her şeyden önce fikir sahibi olamayız. Dolayısıyla da konuşmamamız lazım gelir diyor idik, demiş idik. Şimdi yine aynısını altını kırmızı kalemle, yazıyı da fosforlu kalemle çizerek beyan edelim. Bilgimiz varsa konuşmalıyız dostlar. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Koronavirüs nedir? Koronavirüsü işte Wuhan kentinde, Çin'in Wuhan kentinde şunlar üretmiştir, bunlar tüketmiştir şeklindeki gereksiz malumat ile sizi sinir etmek istemiyorum dostlar. Bunlara gerek yok. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Acizane şu şekilde bir tavsiyede bulunmuş olsam kızar mısınız? Ya kim ürettiyse üretsin. İsterse yerin altından, oyuk dünyadan reptilianlar çıkmış üretmiş olsun. Uzaydan, Mars'tan birileri gelmiş üretip gitmiş olsun. Ya da Çin üretsin, Amerika üretsin, İsrail üretsin, Türkiye üretsin, İran üretsin. Yani kim ürettiyse üretmiştir. Ya da doğada bir şekilde kendiliğinden herhangi bir insan müdahalesi olmadan yayılmış olsun. Önemli değil. Neden buralara takılıyoruz? Bu konular normal bilgi sahibi olmayan insanların konuşması gereken konular değil bence. Bu uzmanlık gerektiren bir şey, bizi de ilgilendiren bir şey değil. Bu virüs tehlikelidir, insan öldürüyor. Artık pandemi durumu hasıl oldu. Tüm dünyayı kasıp kavuruyor ve gerçekten çok çok büyük zayiatlar veriyor. Bunu görüyoruz dostlar. Evimize tıkılıp kaldık. İş hayatımız dumura uğruyor muhtemelen. Kaldı ki ben bir kamu çalışanı olarak dışarıdaki çalışmak zorunda kalan, özelde çalışmak zorunda kalan, çalışmadığı günlerde aç olan insanlara şahit oluyorum. Onlar adına çok üzülüyoruz. Gerçekten çok üzülüyoruz. Hani bizim gücümüz neye yetiyorsa yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii. Yardım etmeye çalışan insanları da, o büyük yürek sahibi insanları da tebrik ediyorum. Zenginiyle, zengin olmayanıyla o insanların elinden tutmaya çalışıyorlar. Gerçekten görüyorum. Maddi manevi her zaman destek olmaya çalışıyorlar. Dostlar, haddim değil belki ama evde kalma tavsiyelerine gerçekten riayet etmeye çalışalım. Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığı'nın ve diğer ilgili mercilerin tavsiyelerini gerçekten yerine getirelim. Ben bu videomda aslında bunlardan tek tek bahsetmek yerine bizi çok rahatsız eden, hatta rahatsızlıktan da öte fitne olabilecek bazı konulara kısaca <clears throat> temas etmek istemiştim. Bu sebepten bir video paylaşımı yaptım ama herhalde fazla uzayacak laf. Bu yüzden kısa kısa geçmek isterim. Şimdi birkaç Aydır diyeyim artık. Özellikle bu koronavirüs vakasının dünyada yavaş yavaş kendisini hissettirmeye başladığı o dönemlerden, o işte haftalardan, aylardan itibaren yoğun olarak takip ediyoruz tabii. Kaldı ki sosyal medyayı devamlı takip ediyoruz, ediyorum en azından. Eskisi kadar video paylaşımı yapmasam da bu takip etmediğim anlamına gelmiyor. Ama eskisi kadar ben sosyal medyada at koşturmuyorum. Şimdi şu yanlışlıkları görüyoruz dostlar. Dindar olduğunu söyleyen birçok insan, bu sadece Müslümanlar değil dostlar, Hristiyanlarda da ve başka din mensubu insanlarda da şunu görüyoruz. Okuyoruz, işitiyoruz, bizzat görüyoruz, duyuyoruz, canlı canlı şahit oluyoruz. İşte dünyanın sonu geliyor, Tanrı veya tanrılar buna kızdı, müdahale edilecek, bunun için şunu gönderecek, bunu gönderecek, Mehdi geldi, İsa çıktı, şu girdi, bu çıktı falan şeklinde insanları ister istemez yönlendirebiliyorlar. İman etmeyen insanlar belki o insanların bu inançlarındaki gariplik, tırnak içerisinde söylüyorum, garipliğine buse kondurarak, belki öpücük atarak, gülümseyerek ya da dalga geçerek ya da hakaret ederek, küfrederek belki günlerini gün ediyorlar ama onların da anlaması gerekiyor. Şu şekilde anlaması gerekiyor. Ya işte sizler saçma şeylere iman ediyorsunuz, bekliyorsunuz ama aslında bunun Tanrı ile alakası yok falan diyebilirsiniz. Bu çok terbiyesizce bir bakış açısı olmuş olur dostlar. Her şeyden önce insana yakışmayan bir bakış açısı, eleştiri türü tipi olmuş olur. Neden? O insanlar sizin gibi düşünmeyebilir, eyvallah. Sizin gibi meseleleri yorumlamayabilir, eyvallah. Ama burada Umberto Eco'nun dediği gibi, o büyük yazarın, bir insanın ya da insanların, toplumun neye inandığı ve inancı için neleri feda edebileceği, göze alabileceği konusu önemli. Size saçma gelen o şeylere milyonlarca, hatta milyarlarca insan, insanlar, toplumlar, topluluklar, uygarlıklar inanıyor ve dünyaya, hayata da yön veriyor olabilirler, veriyorlar. Bu açıdan önemlidir dostlar. Yoksa o insanların inancı saçma olabilir. O insanlar olmayan şeylere de inanıyor olabilir. Ama hayata yön veriyor. Yön veriyorlar, yön verecekler. Bu böyle bilinmeli. Bu yüzden de ya işte bunun Tanrı ile alakası yok, bunun kaderle alakası yok diyerek bu saçma bir şeydir şeklinde izahatlarda bulunarak gülüp geçemeyiz. Çünkü gerçekten, gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü gördüğümüz tablo ya da resim bize bunu açık ve ayan beyan göstermekte. Bir tarafa doğru gidiyor dünya dostlar. Ve hiç de iyi bir tarafa doğru gitmiyor. Ancak bu gidişat işte belirli ailelerin, belirli güçlerin, hani o üst akıl tabir edilen kişilerin Yönlendirmesiyle oluyor şeklindeki komplo teorisyencilerin o biraz hadlerini aşan ifadelerindeki o ifadelerini doğrulamak için söylüyor değilim bunu dostlar. Buradan komplo teorisyencilik yapan, her ne kadar kendisini komplo teorisyencisi olarak görmese de kendisi hakkında böyle şeyler söyleyen, sıfatlamalarda bulunan insanları hatta azarlasalar da kabul etmeseler de maalesef böyle bir teorisyenlik yapıyorlar. Ülkemizde de var o kişiler, yazarlarımız, hocalarımız, televizyon yapımcıları, yapımcılar, moderatörler falan bol miktarda var. Sosyal <laughs> medyada var, bol miktarda var. Onları biliyorsunuz. Onlar kötüdür demiyorum dostlar. Her anlattıkları şeyler yalandır, yanlıştır, iftiradır, sizi bilerek bir yerlere yönlendiriyor falan demek de istemiyorum. Birçoğu böyledir ama hayır, anlattıkları içerisinde çok doğru şeyler var. Resme bakıyorlar, baktıkları, gördükleri resimde, daha doğrusu görmek istedikleri o resimdeki o çizgileri, fırça işaretlerini kendilerince yorumlayarak bize sunuyorlar ve onun doğru olduğunu iddia etmeye çalışıyorlar. İnanmayan kişiler olduğunda bazen agresifleşebiliyorlar. Bunu televizyon programlarında görüyoruz. Bu beni çok üzüyor. Karşıdaki insan sizin gibi düşünmek zorunda değil. Resmi sizin gibi yorumlamak zorunda değil. Neden sizin yapmış olduğunuz o tuhaf diyebileceğimiz yorumun doğruluğuna inanalım ki? Öyle değil mi dostlar? Karşıdaki insanlar 5 yaşında çocuk değil, kusura bakmayın. Ya da IQ'su 20'lerde olan, IQ seviyesi düşük insanlar da değil. Hal böyle olunca da sizin bakmış olduğunuz o noktadan bakmak zorunda değil insanlar. Ama bunu yaparken aklın yolu birdir diyerek insanları ister istemez kendilerinin baktıkları noktaya bakmamızı istiyorlar. Hayır, bu kadar basit değil bu konular ve sizin çıkardığınız o sonuçların da mutlak doğru olduğunu söylemek pek de olası gibi gözükmüyor, görünmüyor. Ama şöyle bir gerçeklik de var dostlar. Şimdi ben o sayın hocalarımıza, yazarlarımıza, moderatörlerimize yani dakikalarca kızacak değilim. Çünkü az evvel de söyledim. Doğru olduğu kanaatinde olduğum birçok şeyleri de, gerçekleri de dile getiriyorlar. İşte dünyanın nüfusunun çok aza indirilmesi, işte 500 milyon kadar bir rakama düşürülmesi için bu virüs olayı işte vücut bulduruldu şeklinde ya da işte dünya dijital bir çağa getirilmek için bunlar yapılıyor şeklindeki yorumlara ben pek itibar etmiyorum dostlar. Dünyanın zaten gidişatı bu yönde. Yani dünyanın nüfusunun azaltılması, yani azalıyor zaten anlamında demiyorum. Şu anlamda söylüyorum. Dünyanın gidişatı zaten teknolojinin, bilimin gelişmesiyle o tarafa doğru gidiyor. Bunun için büyük bir projeye gerek yok. Yani bilim ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe insanlar ister istemez O teknolojiyi kullanmak zorunda kalıyorlar. O teknolojinin, bilimin nimetlerinin istifade etmek zorunda kalıyorlar. Yani bana cep telefonunu sevdirmek için beni virüsle öldürmen gerekmiyor. Ben o cep telefonu zaten kullanacağım. Yani benim televizyon kullanmak için, sosyal medyayı, interneti kullanmam için atıyorum bilmediğim bir hastalıkla benim canımı yakmana gerek yok. Ben zaten onu kullanacağım, kullanırım. O benim hoşuma gidecektir, hayatımı kolaylaştıracaktır. Ben ondan büyük bir haz alacağım. Hal böyle olunca da işte bu virüs salgınının, yani koronavirüs salgınının insanları işte dinden soğutmak için birileri tarafından o üst akıl olarak tabir edilen, o üst akıllı da doğru düzgün tanımlayan yok. Nerede bir tanısak onlardan iyi olacak ama bir çift lafım olacak onlara. Onların yönlendirmesi ile bunlar vuku buluyor şeklindeki izahatları ben çok şey görmüyorum dostlar, mantıklı bulmuyorum. Ama inanıyor bazı insanlar, inanabilir, saygı duyuyorum. Sadece ben inanmıyorum. Neye inanmıyor Davut Dağ? Davut'tan inancı insanları bağlamaz tabii Davut Dağ. Kendi inancını söylüyor. Bu koronavirüs biyolojik bir silah olabilir. Birileri tarafından kasıtlı olarak üretilmiş olunabilir. Ya da doğada var olan o virüsün biraz genetiği değiştirilerek bilerek dışarıya salınmış olabilir. Bunlar mümkün olan şeyler ama mutlaka öyledir de demiyorum dostlar. Sadece bu koronavirüsün işte özellikle şu grup veya gruplar tarafından, bu işte Illuminati'ydi, Tavistock'tu, bilmem işte üst akıl şemsiye başlığı altında o görüşlere, izme hizmet eden kişi veya kişiler tarafından özellikle tasarlanarak işte insanlığı dinlerden soğutmak, işte deccaliyet sistemini dünyaya hakim kılmak için oluşturulmuş, yayılmış bir şeydir, hastalıktır, biyolojik bir silahtır şeklindeki görüşe çok da sıcak bakmıyorum. Tabii benim bakmayışım doğrunun o olduğu ya da olmadığı anlamına gelmez dostlar. Bunu da söyleyeyim. Bu kişisel görüşümdür. Davut'tan kendi kişisel görüşüdür. Peki ben bu videomda başka nelerden bahsedecektim? Bunları neden söyledim? Şimdi sosyal medya özellikle son 3-5 haftadır gerçekten şu Evde Kal Türkiye şeyiyle, kampanya diyelim artık ya da gerekliliğiyle o kadar gereksiz yüklemeler, paylaşımlar olmuş ki ben bazen yani izlemeye gerçekten haya edeceğim ya da utanacağım ya da ne bileyim sinir krizine gireceğim şeyler görüyorum, video paylaşımları görüyorum. Hani insanlar tabii ki benim gibi düşünmek zorunda değil ama kendi çıkarımını neden mutlak doğru olduğu zehabına kapılarak insanlara empoze etmeye çalışıyor insanlar.
Ve karşıdaki insanlar kendisini eleştirdiğinde neden çileden çıkıyorlar? Ben bunu anlamıyorum. Bak ne dedim ben? Ben böyle düşünüyorum. Bu konuda böyle düşünmüyorum. Bu konuda böyle düşünüyorum. Benim gibi düşünmeyen binlerce insan var. Biliyorum. Olabilir. Saygı duyuyorum. Ama bu gibi durumlar kanıta dayalı olmalı. Kaldı ki videoların başında söylemiştim ya. İşte bu şeyin virüsün, koronavirüsün işte laboratuvarda özel üretildiği ya da ne bileyim işte doğada kendiliğinden dışarıya bir şekilde yayıldığı şeklindeki şeylerin, sebeplerin ne olduğu konusu normal vatandaşı bence ilgilendirmez. Sen kendini korumaya bakacaksın, sevdiklerini korumaya bakacaksın, çevreni korumaya bakacaksın. Öyle değil mi dostlar? Ne gerekiyorsa bak bakanlığımızın ilgili mercilerin o tavsiyelerine uyarak onlara riayet edeceksin. Senin vazifen bu. Bunu Amerika üretse ne olacak, Çin üretse ne olacak, İsrail üretse ne olacak ya da başka bir ülke üretmiş olsa ne olacak ya da uzaydan gelmiş olsa ne olacak? Bu yüzden ona çok fazla kafa yormamanızı tavsiye ederim. Ama konularla alakalı yoğun okumalar, araştırmalar yapan insanlar için tabii bu önemli bir bilgidir. Ve bilginin aşık dostu olan insanlara da bu bilgiyi ne yapacaksın şeklinde saçma sapan bir şey de soru da sormam. Çünkü şu kafada o kadar gereksiz bilgiler var ki ama her ne kadar gereksiz olduğunu bilsem de o bilgiye sahip olmaktan büyük bir haz duyuyorum. İsviçre'nin bilmem ne nehrinin uzunluğunu bilmenin bana ne faydası var? Amazon ormanlarında yaşayan bazı böcek türlerinin, örümcek türlerinin zehirlilik derecesini, hatta zehrini kimyasal yapısını bilmenin bana ne faydası var? Onları bir geçeyim. Bunu neden söyledim? Yani bu bilgilere sahip olmanın, birçok bilgi için söylüyorum, bana hayatta hiçbir getirisi yok. Zihnimde var olan belki de bir yük teşkil ediyor. Ya da fikir dünyamı besliyordur. Orasını bilemem. Bunu şunun için söylüyorum dostlar. Bilgi ya aşık olan insanlara bu bilgiyi sen ne yapacaktın şeklinde soru sorduğunuzda o insanı üzmüş olursunuz. Hatta kızdırmış da olursunuz. Çünkü ben bunu hayatımda yaşıyorum. Bak itiraf ediyorum. Birçok bilgi gerçekten saçmadır. Gerçekten ben bu bilgilere niye sahibim ki? Mesela birçok mitolojide var olan mitolojik varlıkları biliyorum. Neden öğrendim ki ben o varlıkları? Neden öğrendim? Yani Yunan'ın, Roma'nın, atıyorum Hintlilerin, Sasanilerin, hatta kendi ırkım olan Türklerin mitolojisinde var olan, Arap'ın mitolojisinde var olan birçok varlıkları ben neden öğrendim? Hani haz alıyorumdur, mutlu oluyorumdur, zihnimi besliyorumdur falan, o ayrı bir şey. Ama bunların hayatımda bana katacağı olumluluk anlamında herhangi bir olumluluk olduğu, yani bir şey ürettirme anlamında çok da nasıl söyleyeyim, verimli bir şey sunmayacaktır bana. Sadece haz almış oluyorum ondan, zevk almış oluyorum ve mutlu oluyorum. Bu da bana yetiyor. Önemli olan haz almaksa, mutlu olmaksa, öyle değil mi dostlar? O zaman o bilgi benim için meramına ermiş oluyor.
Şimdi dostlar, sözü fazla uzatmayalım, noktalayalım. Koronavirüs günleri gerçekten çok sıkıntılı geçiyor. Dışarı çıkıp çalışmak zorunda kalan insanlar var. O insanlara karşı da saygılı olalım lütfen. Çünkü şunları işitiyoruz. Yani o insanlar çalışmadığında, çalışmadığı gün aç, evde eşi aç, çocukları aç, kendisi aç, bakmakla yükümlü olduğu insanlar aç. Bu yüzden o insanların da durumunu bilmeden evinde kal be adam, evinde kal be kadın diyerek o insanları üzen insanlara şahit oluyoruz. Bunu yapmayalım. O insanları anlamaya çalışalım. İşinden çıkarılmış zavallıcak 3-5 hafta olmuş. Bu insanın evinde belki de pişireceği yarım kiloluk belki bir mercimeği ya da bulguru bile yok. Ama ya da yapacağı ne bileyim bir çayı yok, bir kiloluk bir şekeri yok. Ama biz o insanları haddimizi aşarak eleştirebiliyoruz. Bunu yapmayalım, kırıcı olmayalım. Her şeyden önce anlayışlı olmak lazım gelir. Yani hepimizin şeyi, kileri gıdayla dolu değil dostlar. Bunu biliyoruz. Bunun yanında sanki dünyanın sonuymuş gibi evini, odasını şeyle dolduran, gıdayla dolduran insanlara da rastlıyoruz. Bunu da anlamış değilim. Tabii ki önleminizi alacaksınız. Yani an itibariyle dışarıya çıkma tamamen tehlikeli bir boyuta gelme ihtimaline karşı bir evde atıyorum işte birkaç ay yetebilecek, en azından hayatta kaldırtabilecek kadar yeterli bir gıda stoklanması da makul olsa gerek diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir kuru ekmeğe bile muhtaç olan insanları da böyle yargılamak hadsizlik ve insanlık dışı bir yargılama olur diye düşünüyorum dostlar. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Neyse dostlar, laf fazla uzatmayalım. Biz de evde otururken sıkıldık. İşte kitap oku, şunu yap, bunu yap. Uzunca bir zamandır da düşünüyordum zaten. Dedim ya koronavirüs günlerinde böyle bir video paylaşımı yaparak dostlara tekrardan merhaba diyelim istedik ve bu paylaşımı yaptık. Umarım kızmamışsınızdır. Koronavirüsüz günler dileyerek önümüzdeki günlerin inşallah eski günlerdeki güzelliklerin en kısa zamanda gelmesini temenni ederek noktayı koyalım. Hoşçakalın.